Sen nerelerdesin Uygar? He? Telefonlara da çıkmıyorsun. Bu Sinan hala ortalıkta yok. Sen bir şey duydun mu?
Haberin yok mu?
Hayırdır? Biz neyi kaçırdık, neyi ıskaladık Uygar? He? Bir vukuat mı oldu?
Vukuatın kralı oldu pilot. Senin adamın Sinan'ı vurmuşlar.
Vurmuşlar mı?
Gerçi senin adamın sayılmaz. Ama yine de senin malını satarken vurulmuş. Ölümden döndü çocuk.
Kim vurmuş lan?
Ali.
Ali. Ben çocuk ortalıktan kaybolunca ilk ona sordum. Sen bir şey mi yaptın dedim. İnkar etti. Hatta bana artık kendi adamlarını öldürmeye mi başladın yoksa dedi.
Ne diyecekti pilot? Hem senin adamını vurup karşına geçip ben vurdum mu diyecekti. Yaşatır mıydın adamı? Alnının ortasından vurmaz mıydın?
Nasıl olmuş?
Mahallede senin verdiğin hapları satarken yakalamış. Bir kuytuya çekip kurşunlamış çocuğu.
Lan bana bak Uygar. Yoksa sen hocaya öldürtmek için mi Sinan'ı mahalleye gönderttin bana? Hı?
Ne diyorsun sen pilot? Ben senden bir şey saklar mıyım? Bak işin doğrusu ben bu çocuğu uyuşturucu işine sokup sonra da oradan kurtaracaktım. Böylece sevdanın kahramanı olacaktım. Ama ne bileyim Ali'nin çekip çocuğu vuracağını. Hem tövbe etti demediler mi bu herif için?
Cehenneme turistik gezi yapılmaz Uygar. Dikkat et, yanarsın.
Ya ne demek istiyorsun sen? Sevdiğim kızın kardeşini vurduracak adam mıyım ben? Yapar mıyım böyle bir şeyi?
Bakacağız.
Hiçbir şey bilmiyorsun, bir de bakacağız diyorsun pilot. Adam yarım bıraktığı işi tamamlamak için hastaneye kadar geldi.
Yakalanmadı mı oğlum bu adam?
Polis serbest bırakmış. Bak pilot, bu herifin arkası karanlık.
Ben onun karanlıkta gören gözlerini... Nerede şimdi?
Dedim ya hastaneye geldi diye. Ya etraf polis kaynıyordu. Dokunmadılar bile herife. Elini kolunu sallaya sallaya çekip gitti. Ben Sinan'ı şimdi güvenli bir yere götürüyorum. Bakıyorum artık adamlarını da koruyamıyorsun pilot.
İyi de o tıfıl çocuk pilotun adamı değil ki.
Ne demek değil lan? Sonuçta benim malımı satarken kaldırıldı. Koruruz Uygar. Koruruz. Sen merak etme. Biz adamlarımızı da koruruz. Dostlarımızı da koruruz. Ama eğer biri yüzümüze gülüp kuyumuzu kazıyorsa biz onu o kuyuya dikine gömeriz, anladın? Vedat, hadi gidelim. Şu cambazın ipini keselim.